Şeytan dedi ki ya Rabbi onlara soldan geleceğim, sağdan geleceğim. Önden geleceğim, arkadan geleceğim. Her türlü saldıracağım onlara. Sen bana mühlet ver yeter ki. Sen bana müsaade et yeter ki. Soldan geleceğim, haramlara teşvik edeceğim. Olmazsa sağdan geleceğim, din ile onu kandıracağım. Din ile kandıracağım, bazen namazla kandıracağım. Yanlış bir din anlayışıyla onları saptıracağım. Sağdan yaklaşacağım onlara, onlar onu din zannedecek. Onlar o duyguları melekten veya Allah'tan zannedecek. Halbuki ben onları saptıracağım, sağdan da geleceğim. En tehlikeli yaklaşma yolu o. Bazen önden gelecek, bazen arkadan. Bazen önümüzdeki günlerle bizi korkutacak. Malınızı mı vereceksiniz mesela, sizi fakirlikle korkutacak. İleriki günleri düşün diyecek. Ahirete inancınızı sarsacak yahut da önünüzden yaklaşacak bu şekilde. Bazen arkanızdan gelecek, tarihi size hatırlatacak. Geçmişte yapmış olduğunuz güzel amelleri hatırlatacak. Sen şu kadar ameller işlemiştin diyecek. Sen filan milletin evladındansın diyecek. Sen ataların şöyleydi böyleydi diyecek. Bir şekilde kandıracak. Dört taraftan saldıracak. Her balığa göre bir yem hazırlayacak. Ve herkesi bir şekilde kandıracak. Şeytan bunu Kur'an'da açıkça ifade eder. Ya Rabbi sen bana müsaade et. Kimini kadın ile kandıracak. Kimini mal mülkle kandıracak. Kimini gençken kandıracak. Kimini yaşlıyken kandıracak. Her balığa göre bir yem hazırlayacak. Her balığa göre bir ustası var. Her balığın bir ustası, her balığın bir mevsimi var. Her balığa göre yem var. Kimi balıklar hamurla avlanır. Kimi balıklar etle avlanır. Kimi balıklar büyük gemilerle avlanabilir. Her balığa göre bir yem hazırlıyorlar. Şeytan gibi şeytanın askerleri de aynı şekilde. Gençleri bir şekilde avlıyorlar. Kızları başka bir şekilde, erkekleri başka bir şekilde. Kimini makam ile, kimini şehvetlerle, kimini içki ile, kimini kumar ile. Herkese göre bir tuzak hazırlıyorlar. İnsanı insanlıktan çıkarıyorlar. Hayvandan aşağı bir hayat yaşatıyorlar. Ve onların temsilcileri olan reisler, şeytanın temsilcisi olanlar, şeytanla beraber çalışanlar, yeryüzünde şeytanın seçtiği temsilcileri, memleketlerin başındaki kafir reisler, onlar da halklarını, tebalarını bu şekilde saptırırlar. Kıyamet gününde onlardan davacı olur halk tabakasından olanlar. Ya Rabbi bizi bu reislerimiz kandırdı der. Bazıları şeytanı suçlar. Ya Rabbi bizi bu şeytan kandırdı der. Allah Azze ve Celle onların tartışmasını anlatıyor bize. İşte o zaman o reisler derler ki hayır ya Rabbi biz bunları kandırmadık. Biz bunları zorlamadık. Esasında onların da işine geliyordu, bize tabi oluyorlardı. Bizim davet ettiğimiz hayat tarzı onların da işine geliyordu aslında. O yüzden bize tabi oldular.
İşte o zaman halk tabakasından olanlar derler ki bel mekru leyl ve nehar. Doğru doğru belki bizi zorlamadınız ama öyle oyunlar yaptınız ki gece ve gündüz tuzaklar hazırladınız. yirmi dört saat televizyon yoluyla kafamızı, zihnimizi, kalbimizi bombardıman ettiniz. Mektepler yoluyla bizi bombardıman ettiniz. Medya yoluyla bombardıman ettiniz. Kadınlarla kalbimizi bozdunuz. Kumar ile gece gündüz bize tuzaklar hazırladınız. Bel mekru leyli ve nehar. Evet, belki kafamıza silah dayamadınız. Ama bizi şehvetlere boğdunuz. Bizi insanlıktan çıkardınız. Bizi hayvanlaştırdınız. Hayvanlar da şehvetinin peşinde koşar. Bizi hayvandan ayıran en önemli özelliğimizi, ruhumuzu, kalbimizi bize unutturdunuz. Maneviyatı bize unutturdunuz. Allah'ı bize unutturdunuz derler. Şeytan da işte böyle, şeytanın yardımcıları da öyle. Kendilerini savunurlar ama bunların hepsi de cehennemdedir. Şeytan da şeytana tabi olanlar da, reisler de reislere tabi olanlar da, hepsi de cehennemde tartışıyor.